Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk çok tatlı bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki gördüğünüz yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimizin renk numarası 656 numara. Altın başak. Şöyle bir kahverengi kullanacağım ben. Leylak marka 239 numara. Şöyle bir altın başak ipim var yine. Renk numarası 428. Şöyle de bir pembe ipim var. Bunun renk numarası yok arkadaşlar. Yine altın başak ama ipim markası. Renk numarasını kaybetmişim. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. İplerimizi kenara alayım. Şöyle ben çimenimizi başlamıştım arkadaşlar. Çimenimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Hemen ben birkaç tane yapayım. Sayılarını siz de görün. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından baş almadan dolandım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa geçiyorum. 2, 2 şeklinde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine yaptığım trabzanın altından girdim. Bir kez zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa geçiyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından girerek kirpiğimi oluşturdum. Buraya 3, 6, 7, 8 tane böyle kirpik yapıyoruz iki model arasına. 3 tanesi sonrasında çiçeğimizin altında kalıyor. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Kutucuğumun altından girdim. Şöyle 8 tane kirpikli trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. 1, 2 kirpik atlıyorum. 3. kirpiğimizin içerisinden giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim tekrardan. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvanın altından girerek ikili trabzan yapıyorum. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 5 tane buraya trabzan yapıyorum. Zincirli trabzanımla birlikte 6 oluyor. 3 tane zincir çektim.
Bir kez baş alıyorum. Battım yine aynı yuvadan. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. 2 2 şeklinde çıktım. Buraya da yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde 5 tane. 1 2 tane zincir çekiyorum. Baş almadan şuradaki kirpiğimize zincirimizi başladığımız, yuvamız için zincir başladığımız trabzanımın tepesine battım kirpiğime. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa geçiyorum. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Battım yuvamdan. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki yuvaya geçtim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 zincirimi çektim. Battım yuvamdan. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki yuvama, tığlamama geçtim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Battım. Bir tane zincir çekiyorum. Battım. Bu şekilde her çiçek arasında 5 tane, toplamda 8 tane olacak şekilde trabzan yapıyorum. Şimdi buraya 8 tane trabzan, kirpikli trabzan yapıyorum. 8 tane, 3 tanesi tekrar şuradaki modelimizin altında kalıyor. Şimdi size ben göstereyim hemen, bu trabzanımı da tamamlayayım. Şöyle göstereyim. Çiçeklerimi bu trabzanların ortasına konduracağım. Şu şekilde kirpikli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi iki çiçek arasında kalıyor. Toplamda 3 tane, şöyle 8 tane trabzan yapıyorum. Sonrasında geriye dönüp 3 taneyi çiçeğimin altına alıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar kirpiğimiz. Ben tekrar etmek istemiyorum. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa videoyu biraz geriye sarıp izleyebilirsiniz. Ben hemen burada kalan kısmı tamamlayıp çiçeklerime geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben buradaki çimenimizi de tamamladım. Bir tane de sizler için çiçek yaptım. Bunun gibi çiçek yapacağız şimdi buraya da. Pembe ipimizi sardım ben. Hemen başlayalım.
Önce ilmeğimi oluşturdum. Modelimizin ters tarafından başlayacağız. Modelimizin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya baş almadan battım. Burada bir yuva oluşturdum. Buradan tekrar modelimin ön tarafını çevirdim. Bir sık iğne ile yuvamın içerisine giriyorum. Bir tane daha yapıyorum aynı pembe yuvama. Modelimin ön tarafını çevirdikten sonra iki tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincirimi çektim. Baş almadan yine yuvama battım. Burada bir kirpik oluşturdum. Tekrar iki tane de sık iğne yapıyorum buraya. Şu şekilde. İki tane sık iğne yaptıktan sonra büyük yuvama giriyorum. Yeşil yaptığım iple yaptığım yuvama giriyorum sık iğne ile. Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını tekrar çevirdim. Burada tekrar büyük yeşil olan yuvama giriyorum baş almadan. Tekrar buraya girdim. Burada şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Sonra 1, 2, 3 tane, 4 tane zincirimi çekiyorum. Şu şekilde ön tarafını çevirdim. Bu yaptığım büyük yuvandan baş almadan batıyorum. 4 zincirimi çektim, battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya baş almadan battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya battım baş almadan. Bir sık iğne yapıyorum. Her kirpiğimin arasında bir tane sık iğne olacak. Battım. Bir sık iğne. Bu şekilde 7 tane kirpik yapıyoruz. 4 tane zincirimi çektim. Baş almadan battım. Şu şekilde biraz yerleştiriyorum kirpiklerimi. 3, 4, 5. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Baş almadan girdim yuvama. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Son kirpiğimi de yaptım şu şekilde. 3, 6, 7 tane. Şimdi son sık iğnemi de büyük yeşil yuvamdan giriyorum şu şekilde.
Yeşil yuvamdan girdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Modelimizin ipini buradan kesiyoruz. Modelimizi şöyle elimizle düzelteyim ben. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. İplerini keseyim, öyle göstereyim size. Şu şekilde daha sonrasında ipleri de yakarsanız sökülme yapmaz. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Son kalan çiçeğimizi de kahverengi ipimizle yapacağım ben. Onu daha sonrasında yaparım. Instagram'a da tamamlanmış haline atarım. Bu modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.